Hepinize merhaba, bugün sizlerle Meta M T A'ya config hilesi nasıl yapılır onu göstereceğiz. iki bin yirmi beş yapılmıştır arkadaşlar config. Bazı kardeşlerimiz config yapmayı bilmiyor, öğreteyim hemen. Aşağıda vereceğim linke gidiyorsunuz. Oradan şöyle şöyle bir dosya vardır. Şu dosyayı açıyorsunuz içine, tamam mı? Açtıktan sonra açtıktan sonra arkadaşlar şöyle Core X M L var. Sonra M T A'nın dosya konumunu açıyorsunuz. Sonra M T A diyorsunuz. Config'e geliyorsunuz. Sonra bu Core X M L dosyasını buraya bırakıyorsunuz. Ve taşı ve değiştir tıklıyorsunuz. Bu da otomatik jip, bunları da anlatacağım. Arkadaşlar bunu yapmak için ilk önce J P Y'nin çalışması için Python yüklü olması lazım. Python'u da ben bilmiyorum. Python'u bilenler yapabilir. Bunu yaptıktan sonra oyuna giriyorsunuz. Farklı bu farklı gelebilir herkese. Şimdi giriyoruz oyunumuza. Bir dakika, ben şu oyunu değiştireyim bunu. Ve arkadaşlar oyuna girdikten sonra space basarak eğil kalk bilmem ne öyle şeyler yapabilirsiniz ve hile gibi aktif olacaktır. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle tarz videolar daha çok gelmesini istiyorsanız abone, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.